Bir dakika durur musun? Kahveye falan gelmeyeceksin değil mi?
Gelirsem ne olur?
Hiç iyi olmaz.
Nedenmiş o?
Misafir sevmez o. Seni de hiç sevmez biliyorsun.
Sevmediği halde kahve ikram etmek istiyor öyle mi? Bayağı değişmiş Safiye.
Sen de onu sevmezdin. Neyi zorluyorsun?
Sen zorluyorsun. Bak ben gidiyordum.
İyi. Git. Bir daha da gelme.
Gelen ben olmayacağım. Hiçbir zamanda olmadım biliyorsun.
Biliyorum. Sen gitmeyi bilirsin.
Sende bana ait bir şey var. Bir gelişinde onu getirirsin umarım.
Neymiş o?
Ne olduğunu çok iyi biliyorsun.
Hayır bilmiyorum.
Evime gelip aldığın şeyden bahsediyorum. Onun da anısı var. Ya getir onu ya da ben kahve içmeye geldiğimde alırım. Fark etmeyeceğimi zannettin değil mi?
Attım ben onu.
Atmadın.
Attım diyorum.
Atmadın. Atamazsın. Sen hiçbir şey atamazsın. Anahtarlarımı alıp atamayıp sakladığın gibi.
Han? Ablanı bulmuşsunuz. İyi değil mi? Yani iyi. Her şey yolunda.
İyi, sağ ol.
Ha, ya, merhaba. Esra ben.
Ceylan.
Ha?
Ceylan. Memnun oldum.
Tamam o zaman o işi öyle halledelim.
Tamam, öyle yapalım. Ben mi geleyim, sen mi getirirsin?
Kargoyla hallederiz bence. Hiç uğraşmayalım.
Bence kargoya vermeyelim. Kırılabilir. Anısı var demiştik ya.
Ee, rahatsız etmeyelim biz. De, hadi gidelim Rüyacığım.
O el bana lazım. Bende kalacak o. Neyse. Denk geliriz bir şekilde.
Geçmiş olsun. Ablana yani. Görüşürüz.
Görüşürüz Esra.
İyi paketlenirse kırılmaz. Kargoyu diyorum. Onlar dikkat ediyor. Heykel falansa rahat ol. Kırılmaz.
Sağ ol.
Hadi Rüya. Hadi Rüya.